Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Oğlum niye yaptın?
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Allah'ım ben ne diyorum, adam ne diyor ya. Ama benim adım Elvan Dalton diyor. Olur olur, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. İşte adamlar her yere indi.
Aa, vallahi
Onu lan bak yine
Havalı solda gidiyor.
ortaya düştük.
ben çatıdayım ha.
Oğlum ben
Zaten buradan düşersem bayılırım diyecektim, demeye kalkandım. İso al onu. Hoppa. Vurdular. Havada vurdular.
Enes gel Enes.
Çok tatlı havada vurdular. Kim aşağı gel gel aşağıya gel. <laughs> Baba havada vuruyorlar. İşte lan beni alabiliyorsunuz mu?
Thank you.
Kuzen. Onu da yağmaladılar.
boş ver öldürsünler bizi ya. Bu ne ya?
Kuzen ne yapıyor? Sen orada kal, ben burada kalayım. Adam gelince böyle yapalım.
Gel bakayım gel.
İso gelir mi bizi kurtarmaya dersin? Yok daha neler.
Zannetmiyorum.
Abi pompalı o kadar çok geç şey yapıyor ki.
<laughs> Sağlık olsun be.
Yeri sıkıyor ki.
Sağlık olsun be. Neyse gidelim de bari bizi de öldürsün bu çakallar.
Dur bakalım sesi gece.
Kar mı sıkıyor lan?
Tamam.
Ne yaptın? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Gel lan şuraya hadi.
Az kaldı öldürdüler.
Lavuk burada gelmiyor ya. Pis, pis, pis.
Ha şurada şurada.
Marked a location.
Ha seni vurdu ya. Bak bak burada. Atladı. Nereden atladı? Ha, tamam ya. Uncle o da amca. Vay be, o da amca, ben de amca. Abi, takılıyoruz.
<laughs>
Nereye attı kuzen bizi? Herkesin olduğu yere. Delikten içeri giriyor muyuz? Ha.
Evet evet evet.
Harita yok. Gelin olmuş ellerim gör bak. Ne yapıyorsun? Altta da geziyorsun ha.
İyi sen ne abi?
En alsın be Allah'a şükür. Dopla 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 dopla. Dopla dopla çık bakayım aslanım. Islandık ha. Gör bak. Oh, yorulmuş ki.
Oğlum power adam çok adam iniyor ha.
Ne?
Power.
Sol mu boş? Nasıl ya? Var mı birileri be ya? Yokmuş.
Power'da var, power'da.
Öyle değil, öyle değil. Ay.
Aha adamlar iniyor hep power'a.
Sen neredesin? İso nerede? Ben neredeyim?
Ay şu adamı kullanmışsın. Sen çocuk kadar
Adam indi lan gözümün önünde.
Ya ne bileyim kadar ya.
Gemiden atladı ha. Bu üçlü drop'a gittiler. Bak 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 başladılar. Takır tıkır tıkır.
Amca go o zaman go. Üçlü drop. Üçlü drop.
Üçlü drop.
Ya şimdi dört kişi. Oo, güzel adam sana
Hadi araba var mı araba? Hadi gidelim. Oğlum İso gitmiş zaten çok.
Adam da sen
Lan oğlum. Sinek var lan odada. Isırıyor vicdansız. Kim o? Biri bir yerde sıkıyor ama. Yok bir şey yok. İso'nun kedi de aç.
Amca dibimde adam.
Geliyor. Sol sağ info ver. Da basalım buradan. Herhalde en kötü.
Sallanmadan düştü ya.
Aşağıda burada bas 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 bas.
Vallahi
Oğlum sen bas diyorsun.
Sessiz.
sallanmadan
Of.
Tövbe.
Aa kızıl tilkiler İso. Çek bunları direkt. El bombası bir şey varsa ondan at.
şu sallanıyor bak.
Ben ne dedim?
İyice önceden sürer. Güzel güzel bak bak bak. Allah.
İso sağdan sıkıyorlar ha. İso.
Ya ben bunu öldüm ya. Anasını avradım. Amca arkadaşını tutuyor. Gel be.
Oğlum sen öldün diye ben seni kurtarmaya gidiyorum. İnşallah dur şuradan şuraya çıkacak. Neredeler diyorsun, evdeler mi?
Bilmeyeceğim, bilmeyeceğim.
Kimse yok mu oğlum? AC nerede? AC2. AC alttaymış lan. Baba bu tarafa gelseydin ya.
Abi sizin oynayacağınız oyuna ya.
Baba ses olmayınca böyle oluyor işte. Fark edemiyoruz ki İso'ya ben Enes'i şey yaptım. Enes nerede onu bile bilmiyorum. Bak adamlar hala karşıda.
Ben gemiye çıktım kanka.
Thank you.
Kuzen İso'yu kaldırsana bari.
Tamam. Bir tane Ananı ki.
Help!
Vurdular beni.
Nerede? Burada bir yerde lavuk var.
Düşman görüldü. Please recall me.
Ha, iyi sen bağlıyor.
Düşman görüldü.
Hatırladım da oğlum. Şu an Allah!
Bizden gelen vallahi
Adamlar çok seri tarıyor. Çok iyisin abi. O mu taradıydı? Aynen o yok. Beni farklı bir yerden biri tarıyor.
Cam bas baba, cam bas.
Of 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 of. Baba şu kayada da şey ağaçta da çakal
Marked a location.
Amca ben adamları kaldırmaya gidiyorum amca. Dayan sen.
ha yok.
Sırtını vurdu ha.
He?
Sırtını vurdu.
Bizden
I'm recalling a teammate.
ya molotofum yok ya. Ey.
Thanks.
Allah bayılmış.
Hadi bakalım İso.
İso mu?
İsmail oyunda değil lan galiba.
Güzel bayılmış herhalde.
Yo oyundadır. Ay babanın dertlerine yanayım ya. Çıksana lan. Ben çıkana kadar adamlar gelecek şimdi ha.
Gelmiş adamın. <laughs> Arkana bak. Bu gelmiş ağaç ağaç. Bayıldı adam vallahi.
Oo. Bastı bastı basmadı ben de öldüm.
Bak gitti geldi.
Şey oluyor tarafını söyle.
Kaç tak topuk baba. İso adamlar şuradan geliyorlar.
Marked a location.
O taraftan AC baba İso. Dun dun dun.
Yanlardan bir şey olmuyor lan.
Nah, nah.
Ona
Hadi be oğlum ya, hadi be.
yani
Biri mesaj atmış. Kim o? O değil, hakkım var mı? Hakkım.
Aykut sen ne yapıyorsun lan orada?
Yanınıza gelmeye çalışıyorum. Ne bileyim siz ne yaptınız ki onu da bilmiyorum.
Alana düşeceksin ha birazdan.
Büyük ihtimal öyle olacak. İşte silahı da bıraktık. Koşuyoruz ama. Ben orada biri bekliyor beni zaten. Kim? AC'ymiş. Yok lan o düşman ki diyor. AC solda adamlar. Kim solda 165? Kuzen senin alnına çıkacaklar ha. O ne ne?
adamın sesine bak.
AC adamı gördün mü? Sağda sağda.
Nerede lan?
500 metre diyor. 300 metre diyor.
Watch out!
Kuzen şu arabayı al da gidek Allah aşkına ya. Alan dışı kalıp duruyor sürekli. Al önce birimizi sok. Sonra birimizi sokarsın işte.
Help!
Aha.
Vursana Aykut sağda.
Help!
Oğlum Allah Allah.
Help!
Kuzen.
Nasıl oldu lan o? Ben onu vurdum sandım lan.
Sen niye öyle bir şey yapıyorsun?
Vur sandı değil mi? Bot sandım öyle duruyor ya.
Lan manyak mısın? Öyle bot mu olur? Abi rezil bir oyun ya.
<laughs> Kızlar, suda acaba atmadan düştüler aşağıya.
Acı al bizim lootlarda kit mit vardır, bir şeyler vardır.
Allah acaba atmadan düştüler aşağıya vallahi uşaklar. Çok çok ettiler.
Yağmur gitti, Merve gitti. Kimse
Ya onlar
Ay ay ay.
Vay
Evet, kontrolü de tekrar yerlerine geçiyorlar. Merve Aydın, Yağmur, Yunus Emre ve Furkan.
Hadi baba yapabilirsin. Allahu aşkına.
Izgaradan tavaya, fırından tencereye. Carrefour'da bu lezzeti lütfen emin olsun olacak ki yerli besiden hiç vazgeçmeyin.
Ne o et kavurma lan bağlı.
Ülkenin dört bir yanından yerel üreticilerden temin edilen et ürünleri helal kesim yöntemlerine uygun Carrefour'un doğru kalite
Et kavurmaymış ha.
Ana ana.
güvencesiyle işlenip uluslararası standartlarda bizlere ulaştırılıyor. Ve tüm süreç veteriner hekimlerinin kontrolünde gerçekleşiyor. Sizler de gelin doğru kaliteli doğru fiyata alıyor hem sürdürülebilir hayvancılığa katkı sağlıyorsunuz.
Sen kimsin?
Siz de etin doğrusu için size en yakın Carrefour'un kasap reyonuna gidebilir ya da Carrefour'sa online marketten güvenle sipariş verebilirsiniz.
Kuzen bu ne ses lan?
O zaman ne diyoruz? Olacak.
Ney kanka?
Televizyon mu o?
Evet.
Çok sesi geliyor. Senden daha çok yani. Bir de net konuşuyor.
Bekle o zaman ben bir yan tarafa geçeyim. Aa, vur onu vur onu. AC baba nasıl böyle bir amatörlük yaparsın?
Their vehicle is smoking.
Smoking mi? AC'ye farklı bir yerden vurdular. Aa bak bizi vuran lavuk.
Aa bizi vuran.
Aynen. Berbat bir oyun.
Johnny.
Yo göt diyor.